Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Super Auto Pets oyununa daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu oyundan çok keyif alıyorum. Gerçekten çok güzel bir oyun, size de öneririm. Mutlaka indirin arkadaşlar. Tamamıyla ücretsiz bir oyun. Play Store'da var, her yerde var arkadaşlar. Ve siz de bunu ücretsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Reklamda çıkmıyor üstüne üstelik arkadaşlar. Daha ne olsun ki bir oyunda ve çok güzel stratejiler yaparak çok güzel puanlar kasabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten oyun keyifli. Öğrenmek de o kadar çok zor değil. Zaten hepsi de anlatıyor. Birazdan oyuna gireceğim zaten arkadaşlar. Bugün dereceli gireceğiz yine arkadaşlar. Başka arkadaşlara karşı oynayacağız. Bakalım derecemiz kaç olacak? Birinciliği alabilecek miyiz? Hemen oyunumuza geçmek istiyorum. Şimdi sizden bu videoya bir tane abone, bir tane like istiyorum arkadaşlar. Yapıştırın diyorum. Haydi bakalım, let's go diyelim ve oyunumuza geçelim bakalım arkadaşlar. Oyna diyeceğim bakalım arkadaşlar. Karşılaşma diyeceğim. Bakalım kaplumbağa paketini seçtik. Burada her şey tam tamına tamam. 8 oyunculu oynamak istiyoruz. Gerçek zamanlı oynayacağız. Aynı paket olsun arkadaşlar. Tüm paketlerde güçlü rakipler çıkıyor. Onlarla baş edemeyiz. Burada 1407 puanım var. Gördüğünüz gibi sol altta yazıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar burada derece olarak girmek istiyoruz. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. İlk 10'da mükemmel arkadaşlarımız var. Umarım biz de ilk 10'a girebiliriz abone oyun olarak arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi oyuna başlayalım. Fazla konuşmak istemiyorum ve başlatayım arkadaşlar. Bakalım gelsin bakalım abone oyun. Ben varım zaten arkadaşlar. 1407 puanla belki şu an göremiyorsunuz facecam'den. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 1400 puanla birisi daha geldi. Start 50 saniye sonra başlayacak. Yeni arkadaşlar katılabilir arkadaşlar. Buraya şimdi hep birlikte göreceğiz. Eğer girmesi de iki kişi de oynayabiliriz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Tam tamına 8 kişiyle oynanabiliyor bu oyun arkadaşlar. Bakalım oyunuma katılan arkadaşlar olacak mı? Hemen bekliyoruz arkadaşlar. Let's go arkadaşlar. İki kişiyle girsek benim için sıkıntı değil arkadaşlar. Sorun değil. Ben hemen destemi kuracağım. Ondan sonra arkadaşlar bu arkadaşı yenmeye çalışacağım. UYKQ diye bir arkadaş arkadaşlar. 20 saniye kaldı. Haydi bakalım arkadaşlar. Gelin bakalım. Daha fazla kişi olalım. Haydi bakalım, olmasak da hiç sorun değil arkadaşlar. Devam edeceğiz oyunumuza. Bakalım son 10 saniye içinde birileri daha katılacak mı arkadaşlar? Yoksa iki kişi mi gireceğiz? Tamam. Muhtemelen dedim ama bayağı kişi geldi arkadaşlar. Karamuk geldi. Yak geldi. Tubida geldi. Birisi çıktı. Haydi bakalım 3 kişiye düştük ve 3 kişi başlıyoruz oyun arkadaşlar. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen buradan hızlı bir şekilde davranacağım. Çünkü saniyelerim burada hızlı gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilerliyor. 30 saniyem kaldı. Ben bir tane kunduz alacağım arkadaşlar. Hemen bir tane ördek alacağım. Bunların canları arkadaşlar gördüğünüz gibi yüksek ve vuruşları da yüksek. Bir tane karıştıracağım burada. Bir tane daha ördek geldi. Hemen ördeği bir daha alıyorum arkadaşlar. Bunları alamıyorum. Param bitti arkadaşlar. Burada meyveyi de almayacağım. Turu bitir diyeceğim. Hemen ismimi seçmek istiyorum. Anaç fosiller, anaç çarklar, kemirgenler var. Taşkın kemirgen, efsanevi Kemirgenler olsun ismimiz arkadaşlar. Güzel de oldu. Hadi bakalım arkadaşlar, tam tamına şu an 6 canımız var. Az kişi girdiğimiz için 3 kişi girdik 6 canla. Bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Umarım 3 kişinin arasından birinci olurum. Birinciliği elde edersek çok güzel olacak. Hadi bakalım, let's go, başlayalım. Kunduz başlıyor şimdi karıncaya karşı arkadaşlar. Muhtemelen vuracak, winimizi alacağız. Evet, güzel bayıldı ve arkasına güzel bir can bastı. Bakalım ördeğimiz de vurdu. Aga be, bir tane daha cırcır böceği çağırdı arkadaşlar. Cırcır böceği çoğalıyor biliyorsunuz ki. Ama güzel dedim bir anda arkadaşlar yenilgiye uğradık. Son anda bir tane cırcır böceği çıktı. Ama olsun, ilk turda sıkıntı değil arkadaşlar. İkinci turda yenmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü ikinci turda can veriyor biliyorsunuz ki. Hemen bir tane daha kunduz aldım arkadaşlar. Ördek var. Ördeği üçledim. Hatta hemen buradan bal alalım. En sonunda arı çıkacak arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu da yenilirse arı çıkacak. Bir tane daha param varmış. Karıştırdım. Ne tutalım? Cırcır böceği, bal kaldı. Bunlara gerek yok dedim. Turu bitirdim hemen hızlıca arkadaşlar. Bakalım yenebilecek miyiz? Efsanevi kemirgenler kimlere? Cüretkar şairlere karşı arkadaşlar. Güzel, adam da güzel deste yapmış kardeşimiz burada. Bakalım bayıldığında bu hemen can veriyordu. Bakalım şimdi yenebilecek miyiz ördeklere karşı arkadaşlar? Vurun cırcır böceğini öldür. Aga be, arı da çıktı, cırcır böceği çıktı. At da besledi onları. Yine bir yenilgiye sahip olabilir miyiz acaba bilmiyorum. Haydi lütfen yenebilir miyiz? İşte bu arkadaşlar, güzel. Bakın şimdi yendik ya arkadaşlar. Hemen bir tane can alacağız. 6 olacak yine canımız. 3. tura ulaştık. Hemen bir tane can veriyor burada. Evet, 3. turda can garanti arkadaşlar. Alabiliyorsunuz. Hadi bakalım, let's go diyelim. İşte bakalım şimdi arkadaşlar. Ördekleri şimdi arkadaşlar seviyelerini yükselteceğim. İkisini de böyle yaptık mı güzel. Burada koyun geldi. Koyunu aldık mı arkadaşlar? Koyun çoğalıyor biliyorsunuz ki. Ördeği öne koydum. Bir tane daha ördek alırsak buradan tamam. Şu an iyi gidiyoruz. Durumumuz iyi arkadaşlar. Hemen bir tane karıştırdım. 3 canım var arkadaşlar. Kanguruyu seçebiliriz ama ben şu an seçmeyeceğim. Elma vereceğim arkadaşlar. Hatta şu ördeğe bir elma verelim. 5-6 oldu canı. Hadi bakalım şimdi turu bitelim hızlıca. Belki yenebiliriz arkadaşlar. Çok heyecanlı gerçekten. Destemizi sağladık. Burada üstüne gelince zaten yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ortada görebiliyorsunuz hangi hayvan hangi yeteneğe sahip. Şimdi tekrardan oynuyoruz. Rütbeli roketlere karşı biz oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım at var sonunda. Atı bakalım arkadaşlar. Burada cırcır böcekleri bufflıyor biliyorsunuz ki. Hayda, örümcek bir tane buffladı. Burada bir tane tavşan çıktı. Cırcır böceği şimdi bir tane daha gelecek arkadaşlar. Geldi ve buna can veriyor gördüğünüz gibi. At bir tane dost çağrıldığında can veriyor diğerine. Arı çıktı bende, arı öldürdü. Haydi bakalım yenebilir miyiz arkadaşlar? Vur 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 vur. Ördeğim yapabilirsin. Aga be, şimdi koyun öldükten sonra iki tane daha koyun gelecek bana. Vurabilir, öldürebilir. İşte bu arkadaşlar, çok güzel. Bir tane daha win aldık. Şu an arkadaşlarımız gördüğünüz gibi diğerleri düşmüş vaziyette. Benim 6 canım var. Hayda, çok iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tavus kuşu çıktı. Tavus kuşunu alırız arkadaşlar. Şimdi bakalım, şimdi iyi düşünmek lazım arkadaşlar. Burada şimdi ördekleri bırakacağım. Hatta şu kunduzu arkadaşlar Birbirine birleştireceğim. Hemen seviye atlayacağız. Buradan hemen tavus kuşunu alacağız arkadaşlar. Tavus kuşu çünkü vurduğumda kendi kendine saldırı basabiliyor arkadaşlar. Şimdi bir daha karıştıracağım. Bakalım. Oydo, solucan geldi. Solucan da yemek veriyordu arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Solucanları alsak mı? Ördekleri çiftledim. Koyunu buraya aldım. Solucanı buraya koydum. Şimdi bunu da donduracağım arkadaşlar. Diğer turda bu solucanı da üstüne koyacağız. Hemen karıştıralım bakalım. Paramızı harcayalım dedim ama bir şey gelmedi. Turu bitirdik arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Bu sefer destemiz daha güçlü olmasını istiyorum tabii ki. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Bakalım bu arkadaşımıza karşı kazanabilir miyiz? İki tane at koymuş bu arkadaşlar. Şimdi hasar aldığında tavus kuşu güçleniyor. Kendi kendine güç veriyor arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakalım şimdi güzel bir win almak istiyoruz. Cırcır böceği bayılığında tekrardan bir şey çıkartıyor. Atlar da onları bufflıyor arkadaşlar. Benim de bir tane arı geldi. Arı bakalım şimdi öldü. Şimdi iki tane daha koyun gelecek arkadaşlar. Vurdu. İşte ata karşı güzel bir şekilde yine win alıyoruz. Arı geldi ama hiç sıkıntı değil. Benim daha solucanım vardı arkada arkadaşlar. Güzel ilerliyoruz. Bakalım zaferimizi kazanıyoruz arkadaşlar. Güzel. 5. tura ulaştık arkadaşlar. Yeni yeni gördüğünüz gibi burada hayvanlar gelecek. Gördüğünüz gibi burada solucan ne yaptı? Bize bir elma verdi arkadaşlar. Elmayı hemen besleyeceğim tavus kuşuma. Çok önemli. Hemen solucanı yükselttim tabii ki. Hemen bakacağız arkadaşlar. Karıştıralım. Balları şu an almayacağım. Oyda fil geldi arkadaşlar. Fil önemli. Ben kunduzu satacağım. Fili alacağım arkadaşlar. Fil önemli gerçekten. Şimdi kunduzu sattık. Gördüğünüz gibi kunduz da para verdi. Güzel şekilde. Şimdi hemen buraya gidiyorum. Fili buraya koydum. Sağlıklı olsa arkasındaki en yakın dosta bir hasar verir diyor. Bunu öne koysak arkadaşlar. Buna bu hasar verse sonra benim tavus kuşum güçlense çok güzel olur. Hemen karıştıralım burada. Bakalım. Hayda, hemen bunu dondur. Bu kanguruyu da donduracağım ben. Sarımsağı donduralım. Sarımsak çok önemli arkadaşlar. Şimdi bir tane daha kanguru geldi. Dondur. Muhtemelen destemiz arkadaşlar böyle olacak. Haydi bakalım şimdi destemizi daha baştan bir şekilde güçlendirmek istiyoruz. Fil gerçekten güçlü. Bakın şimdi file vurduğumda tavus kuşuya vuracak. Tavus kuşu gördüğünüz gibi hasar aldığında arkadaşlar hemen kendini vuruşunu arttırıyor. Bir daha vurdu. Hasar aldığında tekrardan güzel bir şekilde vuruşunu sağladı. İşte güzel bir taktik arkadaşlar. Tavus kuşum gerçekten şu an çok güçlendi. 15 vuruşu var. Hemen kafa kafaya vurdu. Oydo arkadaşlar şu an tehlikeli durumdayız. Bakalım şimdi cırcır böceği tekrardan çoğalacak gerçek. Bakalım şimdi başarabilir miyiz? Ya vur, vur ona, vur. Aga be, aga be, aga be, aga be, gidiyoruz galiba arkadaşlar. Son anda kaybedebiliriz. Yunus bizi mahvetti ya. Aga be. Yenilgiye uğradık ama yenebilirdik de son anda yenilgiye uğradık. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi benim biraz daha güçlenmem gerekiyor. Burada tavus kuşuma bir sarımsak basacağım. Sarımsak gördüğünüz gibi arkadaşlar 2 hasar daha az alırmış arkadaşlar. Hemen elmayı da tavus kuşuya besleyeceğim. Şimdi solucanı yükselteceğim arkadaşlar. İkinci seviye çıkardık. Burada ne geldi? Balina geldi. Öndekini yutuyor balina. Bu da ne? Tur sonunda bizon arkadaşlar.
Bize ona gerek yok. Ben filmi güçlendireceğim. Aa, param kalmamış arkadaşlar. Hemen karıştır. Paramı yükselteceğim. Dondur bunu. Hemen bas buna. Bir tane flamingo geldi. Gerek yok. Bir sonraki turda bunları devreye sokacağım arkadaşlar. Ördeği satabiliriz. Bakalım arkadaşlar. Burada güzel bir şekilde davranırsak güzel bir şekilde win alabiliriz arkadaşlar. Destemi hazırladım. Şimdi hızlı bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Let's go diyelim. Hadi bakalım. Haydi fil arkaya vurdu. Güzel. Hemen saldırı kazandı. Saldırılar güzel oluyor. Haydi bakalım. İşte bu atlar çoğaldı mı? Hemen gördüğünüz gibi veriyor, can veriyor. O kötü oluyor. Benim tavus kuşum şu an güçlendi. Haydi tavus kuşum bir daha güçlen. İşte saldırısı güçlendi. Bir daha tavşan geldi arkadaşlar. Tavşana can verdi. Tamam. İki tane kaldı. Haydi. Az kaldı arkadaşlar. Başarabiliriz. İki kişi daha çağırdı. Vurdu. Gel bakalım şurayı, gel bakalım şurayı. Haydi başarabiliriz arkadaşlar. Daha koyunum var. Koyun öldükten sonra iki tane çıkartıyordu. Güzel bir şekilde atı yok edebiliriz. Evet, evet. Berabere mi kaldık ya? Hayır, son anda bal çıktı arkadaşlar ya. Aga be. Gerçekten sondaki bal biraz sıkıntı. Yenilgiye uğrattı bizi ya. Haydi bakalım arkadaşlar. Yeni tura ulaştık. Şimdi güçlenmemiz gerekiyor. Oydo. Balon balığı çok güzel arkadaşlar. Hasar aldığında düşmana 3 hasar veriyor. Hemen onu almam lazım. Ben şu ördekten artık vazgeçeceğim. Ördekten koptum arkadaşlar. Bakalım şimdi hemen buradan burayı balon balığını alacağım. Buna hasar attığında balon balığı da vuracak. Filmi güçlendireceğim arkadaşlar. Burada kangurumu alsam mı? Burada koyundan vazgeçebiliriz arkadaşlar. Koyundan bir vazgeçelim. Az kaldı, 8 saniye kaldı. Haydi sat şunu. Sat şunu. Haydi bakalım aldık. Koyun. Yanlışlıkla başka bir şey yapmayalım arkadaşlar. Al şunu, al şunu. Aga be, neden olmuyor? Aga be, sattık mı, ne yaptık arkadaşlar? Neden oraya geçmedi? Bilmiyorum, bir takımı oldu. Ama olsun, belki şu an başarabiliriz yine arkadaşlar. Orada yanlışlıkla basamadım. Aga be, direkt kanguruyu öldürdü arkadaşlar. Şu an fille balon balığından inşallah güzel bir şekilde başarabiliriz şunu. Gördüğünüz gibi balon balığı hemen öldürdü. Hasar aldığında çünkü balon balığı gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen bir tane hasar atıyor zaten. Vur ona, vur ona. Haydi güzel, tavşanı öldürdü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oydo çok iyi be. Balon balığı ve fil gerçekten müthiş uyumlu. Şimdi burada tavus kuşum da arkada arkadaşlar. Tavus kuşu da çok iyi. Haydi bakalım. Let's go. Ah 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 arkadaşlar. Haydi öldür. Berabere mi? Berabere mi? Yine beraber kaldık. Olsun arkadaşlar. Berabere de sıkıntı değil. Berabere de güzel. En azından yenilgiye uğramadık arkadaşlar. Şimdi sarımsak çok önemli arkadaşlar. Şimdi sarımsağı bir burada balon balona vereceğim. Önemli olan bu. Şimdi sarımsağı bir de file vereceğim arkadaşlar. Onlar da yarı can alsın. Şimdi kangurumu bir türlü az önce buraya koymamıştım. Kanguruyu koydum. Elmayı donduracağım arkadaşlar. Bir sonrakine besleyeceğim. Bir de şöyle karıştırdık mı? Ne geldi? Bir şey gelmedi. Burada zürafa falan geldi. Bunlar şimdi gerek yok. Haydi bakalım şimdi turu bitir diyoruz. Ve arkadaşlar haydi kazanmak istiyoruz. Let's go. Efsanevi kemirgenlere karşı cüretkar şairler arkadaşlar. Devam ki arkadaşlar. Haydi güzel bir deste sağladık şimdi. Şimdi bence başarılı olacağız. Şimdi yeneceğiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bana güvenin. Bana güvenin.
Otobüs çağırdı. Otobüs geldi. Otobüs vurunca gördüğünüz gibi onda da burada acı biber var. Arkaya da vurmuş oluyor. Ama tabii ki ben hasar yediğimde gördüğünüz gibi güzel balon balımda güzel şekilde vuruşlar sağlıyor. Saldırı sonrası arkasında en yakın dosta can veriyor diyor. Hasar veriyor diyor arkadaşlar. Vursun. Hadi bakalım şimdi. Bal geldi. Haydi bakalım. Başarabiliriz. Haydi. Bir tane arkadaşlar. Deve geldi. Deve de kafa kafaya vuruştu. Haydi. Balon balığı. Başarabiliriz. Bayağı güçlendi ya. Bayağı güçlendi arkadaşlar. Şuradaki gördüğünüz gibi koyun. Balon balığı. Öldür artık onu. Şimdi tavus kuşumda sıra. Tavus kuşum bir kere güçlensin. Gördüğünüz gibi şu an kangurum da iş yapıyor. Kangurum da arkadaşlar öndeki hasar aldığında kendi kendine can basabiliyor. İşte gördüğünüz gibi. Haydi bakalım. Başarabilir miyiz? Az kaldı. Haydi. Haydi yine mi berabere be? Yine mi berabere derken yine çıktı şu arı ya. Arı bizi mahvetti arkadaşlar. Arı gerçekten şu an sıkıntı. Haydi bakalım. Let's go. 3 canımız kaldı arkadaşlar. Elma. Elma geldi. Tamam. Elma önemli. Burada hemen tavus kuşumu beslemek istiyorum ben ya. Tavus kuşuya verdim arkadaşlar. Bakın deve geldi. Deve de çok önemli aslında bir karakter arkadaşlar. Şimdi ben tavus burada kanguruyu satacağım. Deveyi öne koyacağım arkadaşlar. Deveyi aldım. Karıştır dedim. Sarımsak verelim deveye. Çok güzel. Başka bir şey var mı yapacak? Başka bir şey yok. Turu bitirdik arkadaşlar. Şimdi hızlı da geçiyor oyunlar arkadaşlar. Hemen desteği anında karar vermeniz gerekiyor. Yoksa sıkıntıya düşebilirsiniz arkadaşlar. O da büyük sıkıntı oluyor. Şimdi deve deveye karşı oydu arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Aga be, deveye direkt tek attılar ya arkadaşlar. Neyse film güçlendi en azından. Film şu an balon balığına vuruyor. Balon balığı da şimdi hemen bir tane saldırı yapacak. Güzel güzel, çok iyi çok iyi arkadaşlar. Şu an iyi ilerliyoruz. Haydi bakalım, başarabiliriz başarabiliriz. Tavus kuşuma güveniyorum arkada arkadaşlar. Umarım tavus kuşuma gelmeden şu an hemen oyunu bitirebiliriz arkadaşlar. Haydi let's go. Belki de bitiririz arkadaşlar. Güzel, devam edelim. Allah be, şu otobüsü hiç sevmiyorum arkadaşlar. Neden bu otobüs geliyor sürekli? Güzel, bakalım şimdi arkadaşlar vursun. Bakalım balon balığı da vuracak. Haydi haydi, öldür artık onu. Öldür artık fil. Fil, sana güveniyorum. Haydi şimdi tavus kuşum da sıra arkadaşlar. Tavus kuşum kafa kafaya mı vuracak onu? Tamam güzel, bir canım kaldı. Şimdi bunu da yok edecek. İşte bir tane win aldık arkadaşlar. Çok iyi be. İşte bu kafa kafaya gidiyor oyunlar arkadaşlar. Arkadaşlarımıza karşı çok güzel savaşıyoruz. Bir tane çikolata geldi burada arkadaşlar. Çok güzel, seviye atlatır bu arkadaşlar. Seviye atlatıyor. Filimizin seviyesini atlattık. Yeni burada hayvanlar geldi. Hemen tavus kuşuma bir kere bastım arkadaşlar. Oo güzel. Buradan da tavus kuşuya yemek verelim arkadaşlar. Güzel. Burada kaplanı falan almayacağım. Hepsine bakamayacağım şimdi arkadaşlar. Neden? Çünkü biraz sıkıntılı olabilir. Belki bunu dondurabiliriz. Kokarcayı donduralım arkadaşlar ya. Neden donmuyor bu kokarca? He tamam, dondu. Turu bitirelim edelim. İptal iptal iptal. Aga be. Paramız kaldı. Paramız kaldı arkadaşlar. Heyecan yapıyorum. Son anda dikkatim dağılıyor. Bakalım şimdi arkadaşlar. Bu sefer almamız gerekiyor arkadaşlar ya. Haydi başarabilirsin. Deve haydi ölme. Hemen ölmesin deve ya. Hemen ölmesin. Şu an ölecek ama ya. Gerçekten ölüyor. Ama olsun, o görevini yaptı. Şimdi filde sıra arkadaşlar. Fil gidiyor. Gördüğünüz gibi balon balına vuruyor. Balon balığı artık iki tane ateş ediyor. Gördüğünüz gibi mükemmel arkadaşlar. Çünkü filimiz ikinci seviye geldi. İkinci seviyede iki tane Taş atıyor gördüğünüz gibi, saldırı yapıyor. İki tane saldırı yaptığında balon balığı iki tane vuruyor. Çok iyi oldu ya. Fil, balon balığı ve tavus kuşu gerçekten çok uyumlu bence bir deste. Arkadaşlar siz bunu başarabilirsiniz. Şu an iyi ilerliyoruz. Bir tane coin geldi. Çekirge geldi ve bal geldi arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hemen tavus kuşumdan bakalım güçlenebileceğiz. İşte başarabiliyoruz. Tavus kuşu bayağı güçlendi. 27 tane saldırısı oldu arkadaşlar. Müthiş bir şekilde işte kazandık yine arkadaşlar. Son bir canı kalmış zaten. Şuradaki arkadaşımızın devam. Bizim 3 canımız var arkadaşlar. İlerliyoruz bakalım. Güzel şekilde umarım başarabiliriz yine. Haydi bakalım, solucan geldi. Solucan'a buradan verelim. Bakalım elma çıktı. Elmayı tekrardan arkadaşlar şu an deve mi versek diye düşünüyorum arkadaşlar. Tavus kuşum yeterince güçlendi sanki. Sarımsak kime verelim? Sarımsak kimse vermeyelim. Cupcake geldi arkadaşlar. Bir tane cupcake verelim devemize. O da güçlensin arkadaşlar. Biraz karıştıralım burada. Oydo, çikolatayı dondur arkadaşım. Hemen burada. Bu ne? Bu ne? Kutup ayısı, porsuk. Hayır, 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 hayır. Devam edelim. Burada böyle iyi arkadaşlar. Tur bitti zaten. Devam edelim bakalım şimdi. Şu an güçlü bir desteğiyle karşınızdayım. Haydi bakalım. Let's go. Aga be. Yine aynısı. Bu deve bizi mahvedecek arkadaşlar. En azından görevini tamamlasın bizim deve ya. <laughs> Arkadaşlar çok heyecanlı geçiyor maçlar. Kaçıncı olacağım arkadaşlar bilmiyorum. Umarım eksi puan yemem. Haydi bakalım. Birinci olma hedefimiz. İnşallah birinci oluruz diyorum. Güzel bir şekilde balon balığı görevini yaptı. Devam et balon balığı. Başarabilirsin. Haydi vur ona. Vur ona. Vur ona. Öldür onu. Bakalım şu an bir tane otobüs gelecek arkadaşlar galiba. Otobüs gelirse sıkıntı arkadaşlar büyük. Kanguruyu gerçekten iyi beslemiş burada. Bakalım. Aga be, kanguru gerçekten çok fazla beslendi. İşte bak bu bozuldu iş ya. Bu işi bozdu. Bu gelmeseydi iyi olacaktı. Ama hala bir şansımız var mı? Berabere kaldık arkadaşlar. Bu güzel. Bir tane arkadaşımız gitmiş. Bakalım arkadaşlar, berabere kaldık. Şimdi artık kim güçlü onu göreceğiz arkadaşlar. Bakalım bizim arkadaş mı ben mi güçlüyüm? Hemen şuradan tavus kuşumu yükseltmek istiyorum. İşte bu. Bakalım arkadaşlar, şuradaki hiçbirini kullanmayacağım. Şimdi ben beslemeye odaklanacağım arkadaşlar. Hatta balon balonu biraz besleyelim arkadaşlar. Şöyle bakalım, seviye arttıralım. Seviye arttırmayalım şu an. Seviye kalsın, tecrübe kazanır diyor. Bunu çöz. Karıştır bakalım arkadaşım ne gelecek? Armut geldi. Armutu hemen deveye ver. Bir tane daha karıştır bakalım ne gelecek? Sarımsak geldi arkadaşlar. Şu an hiçbir şey gerek yok. Bakacağız bakalım arkadaşlar kim daha iyi. Biraz daha cam bastım ben kendime. Şu an VS atıyoruz zaten rütbeli roketlere karşı arkadaşlar. Bakalım o da muhtemelen güzel bir şekilde kendine cam basmıştır. Devem direkt gitti arkadaşlar. Deveye gerçekten çok iyi bir buff basmış arkadaşlar. Şimdi bakalım. Oyda film de gitti arkadaşlar. Bu ne ya? Adam direkt güçlendi ya. Bir kereden <laughs> güçlendi. Aga be arkadaşlar. İnşallah başarabiliriz. Haydi. Let's go. Başaramazsak çok kötü olur. Öldür şunu ya. Öldür arkadaşım. Tavus kuşum sana güveniyorum. Tavus kuşum baya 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 güçlendi ama o da öldü. Olamaz arkadaşlar. Şu an Yenilgiye uğradık. Yenilgiye uğradık. Hemen müdahale etmem gerekiyor. Adam kendini çok iyi güçlenmiş. Burada bir tane kedi mi almış, kaplan mı almış sonuna. Ondan sonra o bayağı güçlendirdi. Şimdi arkadaşlar tavus kuşuya güçlendireceğim böyle. Olayı değiştireceğim ben arkadaşlar. Şimdi burayı bir besledik. Buradaki kurtçuktan vazgeçiyorum, solucandan. Hemen şurayı arkadaşlar bir tane kokarca alıyorum. Kokarca çünkü can çalıyor arkadaşlar. Can çalıyor. Bir kere karıştırdım. Bakalım şurada bir tane kedicik var arkadaşlar. Kediciyi almayacağım. Şurada hemen bir tane sushi var. Yemek besleyeceğim onlara ve arkadaşlar şimdi turu bitireceğim. Umarım başarabiliriz. Başarı olursak çok iyi olur. Hatta şöyle yapacağım bakalım son dakikada. Belki şöyle daha iyi olacak arkadaşlar. Haydi bakalım. Let's go. Turu bitir bakalım ya. Artık şansımıza ne çıkarsa bakalım arkadaşlar. Bayağı güçlüymüş arkadaşlar. Devam ki. O da bir şey yapmış mı? Yapmamış. Şu an fili öne koydum arkadaşlar. Bakalım güzel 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 şekilde davrandı. Şimdi burada hemen arkadaşlar balon bulum devreye girdi. Devesini öldüreceğiz. Devesini öldükten sonra çok güzel olacak. Mükemmel. Haydi vur ona. Tamam, deve gitti arkadaşlar. Güzel, şu an benim devemde sıra. Devem bakalım devreye girecek arkadaşlar. Haydi 18 mi canı var? Aga be, bayağı canı varmış arkadaşlar. Bunu bayağı güçlendirmiş şunu. Aga be, haydi başarabiliriz arkadaşlar. Haydi, çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Güzel güzel. Vur. Vur, kafa kafaya mı gidecek onlar? 32 can. Tamam, kafa kafaya gitti. Ah be, ah be, son anda kokarca. Ah be kokarca. Son canım kaldı. Son canım kaldı arkadaşlar. Son canımla çok iyi müdahale etmem gerekiyor bir şeylere arkadaşlar. Şimdi hızlıca arkadaşlar beslemelerimi yapacağım arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. Ben de arkadaşlar bu file artık biz burada bir acı biber yedirmek istiyorum. Bir tane karıştırdım arkadaşlar. Arkadakini de şöyle bir besleyeceğim. Yapacak bir şey yok artık arkadaşlar. Bunu da dondur. Son tur arkadaşlar. Yenilirsek kaybederiz. Yenersek de güzel olur. En azından ikinci olmuş oluruz arkadaşlar. Bakalım şimdi kafa kafaya olacak mı? Onun da biberi var. Benim de biberim var. Bakalım onun devesinde var. Benim de arkadaşlar gördüğünüz gibi filmde var. Haydi bakalım. Çarpıştı. Fil vurdu. Güzel bir şekilde. Vur bakalım şimdi. Güzel öldürmesi lazım. O deveyi hemen öldürün arkadaşlarım benim ya. Haydi lütfen. Lütfen. Güzel ateşler ediliyor arkadaşlar. Benim destem fena değildi ama o adamın destesi gerçekten çok iyi. Haydi bakalım. Başarabiliriz arkadaşlar. Belki deveyi arkaya almıştım. Şimdi deve kafa kafaya çarpıştı onunla. Sonunda artık öldürdü arkadaşlar. Benim şu an tavus kuşum yükseldiği seviyesi ama o da yükseliyor gördüğünüz gibi. 32 vurabiliyorum ben arkadaşlar. 10 10'luk otobüs çağırdı ya. Bu ne ya? Bu ne ya arkadaşlar? Gerçekten adam güçlenmiş. Yapacak bir şey yok ya. Yine bir yenilgiye uğradık ya. Yine birinciliği alamadık ya. Bakalım gidecek mi bizim canımız? Sıfır. <laughs> Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Derece puanımız artmadı. Artı 0 puan kazandık. En azından hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Eksi de yiyebilirdik. Olsun, sıkıntı yok diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok keyifli bir oyun arkadaşlar. Desteği çok iyi sağlamamız lazım. Bir anda kaçırırsanız çok kötü kaybedebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu oyunu çok seviyorum. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Ben bu oyuna devam edeceğim. Eğer ki siz bu videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Haydi bakalım sizden şimdi bu videoya bir tane abone, bir tane like istiyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.